Ehli kitaptan bir kısmı da aslında kitaptan olmadığı halde sizin kitaptan zannetmeniz için okurken ağızlarını dillerini eğip büker, bazı kelimelerin telaffuzunu değiştirirler. Bir şeyler söyleyip bu Allah tarafındandır derler. Halbuki o Allah tarafından değildir. Bile bile Allah adına yalan uydururlar. Allah'ın kendisine kitap, hüküm ve nübüvvet verdiği hiçbir insanın kalkıp da halka Allah'ın dışında bana da kul olun demesi olacak şey değildir. Lakin o insanlara öğretmekte ve okuyup okutmakta olduğunuz kitap sayesinde Rabbani olun der. Ve o size melekleri ve peygamberleri Rab edinin diye bir emir de vermez. Siz Allah'a boyun eğen Müslüman olduktan sonra hiç kalkıp sizin küfre sapmanızı emreder mi? Hem Allah vaktiyle peygamberlerden size kitap ve hikmet vermemden sonra sizin yanınızda bulunan kitabı tasdik edici bir peygamber geldiğinde mutlaka ona inanıp yardımcı olacaksınız diye söz almıştır. Allah bunu kabul ettiniz, bu ağır yükümü sırtınıza aldınız mı dediğinde onlar kabul ettik diye kesin söz verince Allah Teala siz de şahit olun, zaten ben de sizinle beraber şahitlik edeceğim buyurdu. Hz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceğini, müjdesini diğer peygamberlere Rabbimiz bildirmişti, onun sıfatlarından bahsetmişti. Bu ahitten bahsedilmektedir. Artık kim bundan sonra haktan yüz çevirirse işte onlar dinden çıkmış fasıklardır. Göklerde ve yerde bulunan kimse kim varsa gerek isteyerek gerek istemeyerek Allah'a itaat ederken hepsi döndürülüp ona götürülürken onlar kalkıp Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar acaba?